Sizi buraya çok önemli bir konu yüzünden çağırdım. Sonic'ten kurtulmamız lazım artık. Bence de Kerem komiser ya. Ben de bıktım Sonic'ten artık. Ben de bıktım.
Evet ya, ortalıkta koşup duruyor. Nefret ediyorum ondan, nefret ediyorum.
Bir gün öyle hızlı hızlı koşarken çoluğumuza çocuğumuza çarpacak, sakat bırakacak. Evet arkadaşlar, ben de Sonic'ten kurtulmak için harika bir çözüm buldum. Artık Sonic'ten sonsuza dek kurtulabiliriz. Nasıl olacak bu Kerem komiser, nasıl olacak?
Evet Kerem komiser ya, nasıl olacak? Söyle, halledelim, bitirelim artık şu işi.
Doktorlarla konuştum. Bir hap geliştirdiler. O hapı atan herkes kalp krizi geçiriyor. Bu hapı eğer Sonic'e içirirsek kalp krizi geçirir ve ondan kurtuluruz. Ama bunu nasıl yapacağız ya? Sonic'e hap versek içmez ki.
Evet ya, nasıl içireceğiz bunu Kerem komiser?
Bu hapı çaktırmadan marketten aldığı bir yiyeceğin içine koyacağız. Böylece alacak ve hiçbir şey olmuyormuş gibi yiyecek. Harika bir fikir bu Kerem komiser, harika.
Evet Kerem komiser ya, aklında bin yaşa ya.
Hadi şimdi gidelim markete, manava, bütün yiyeceklere Hadi o zaman şimdi gidelim markete ve manava gidelim. Hadi o zaman şimdi markete ve manava gidelim. Ondan sonra oradaki çalışanlarla konuşalım. Sonic'in yiyeceklerini ayırsınlar. Ona haplı yiyecek versinler. Aynen öyle Kerem komiser. Hadi gidelim. Hadi o zaman gidiyoruz. Marketlere gidiyoruz. Hadi aslanlarım, hadi.
Babacığım ben çok acıktım. Yemek var mı? Açlıktan karnım kaşınıyor.
Canım oğlum benim ya. Evde hiç yemek kalmadı maalesef. Ama sen hiç merak etme. Ben bir koşu markete giderim, yemek alır gelirim. Senin karnın aç kalmasın canım oğlum benim.
Babacığım eğer paran yoksa önemli değil. Aç da kalayım ben.
Hayır oğlum ya, öyle şey mi olur ya, öyle şey mi olur? Ben seni nasıl aç bırakırım? Kıyamam ben sana. Sen benim canım oğlumsun. Çok seviyorum ben seni.
Canım babam benim. Ben de seni çok seviyorum.
Sen merak etme oğlum, ben şimdi hemen markete gideceğim.
Canım babam benim. Benim için koşa koşa markete gidiyor. Çok iyi bir baba.
İşte hapları yiyeceklerin içine koydum. Sonic geldiği zaman bunlardan yiyecek ve kalp krizi geçirecek. Bu haplar onun işini bitirecek.
Kolay gelsin abi, merhaba.
Sonic ödümü patlattın ya. Aniden nereden çıktın öyle?
Abi oğlum çok aç, yemek almaya geldim de ben. Benim için verebileceğin bir şey var mı ya? Çok param yok, çok fakiriz şu an. Ama benim oğlum daha bir bebek, onun aç kalmasını istemiyorum.
Enayi herif seni. Tabii var tabii. Al şuradaki yiyeceklerden istediğini alabilirsin.
Gerçekten mi ya? Abi sen çok iyi bir insansın ya. Harika bir insansın. Çok teşekkür ederim. Senin sayende oğlumun boğazından iki lokma yemek geçecek.
Hadi bakalım al yemeklerini git evine çocuğunu doyur.
Allah senden razı olsun abi ya. Ama abi bir şey soracağım. Bu yerdeki haplar ne?
Ne yerdeki haplar mı? Şey onlar ya şey.
Ben biraz hasta oldum da onun hapları ya, hasta iyileşeyim diye yani.
He, anladım abi. Tamam o zaman, çok geçmiş olsun sana ya. Umarım bir an önce iyileşirsin.
Umarım iyileşirim ya, umarım.
Hadi sana kolay gelsin abi. Ben eve gideyim artık.
Git bakalım git, afiyet olsun sana. <laughs> Önce eve, sonra hastaneye, sonra da mezara.
Canım oğlum, getirdim yemekleri. Hemen önce senin için bir tadacağım. Eğer acılar mı değiller mi diye bakacağım. Ondan sonra da sana vereceğim.
Tamam babacığım, çok teşekkür ediyorum. Babacığım nasıl, tadı güzel mi?
Bilmiyorum ki ya, biraz garip gibi bunun tadı ya. Allah Allah. Acaba para vermedim diye tarihi geçik bir şey mi verdi bana ya?
Babacığım çok yeme o zaman, zararlı olabilir.
Of, ne oluyor ya? Ben bunu yedim ama benim bir şeyler oluyor bana. Çok kötü hissediyorum kendimi. Ne oluyor bana?
Babacığım iyi misin? Babacığım, canım babam.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum ya. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Aa, olamaz. Bir şeyler oluyor bana. Bir şeyler oluyor. Aa, kalbim, kalbim.
Hayır babacığım, ne oluyor sana? İyi misin babacığım, iyi misin?
Hemen hastaneye gitmemiz lazım. Ölüyorum.
Tamam babacığım, hemen arıyorum ambulansı. Hiç merak etme, sabret. Arkadaşlar babam gerçekten çok hastalandı. Bize destek olmak için kanala abone olup videoya like atar mısınız? Ne olur.
İşte bu be fakir, şuraya bak, şuraya bak, Sonic hastaneye kaldırıldı. Evet be evet, sonunda işe yaradı galiba, sonunda kurtuluyoruz Sonic'ten. Artık Sonic'i sonsuza dek gömeceğiz. Evet fakir, evet, kurtulacağız Sonic'ten.
Ay uyamaz canım babam. Canım babam nasıl, doktor bey nasıl o, kurtarın onu.
He, bu da ne ufaklık, sen de kimsin?
Ben Sonic'in bebeğiyim.
Kerem komiser, bu da ne? Sonic'in bebeği var mı? Nasıl ya? Sonic'in bebeği mi varmış? Olamaz ya, bebeği varmış, ne olacak şimdi? Olamaz Kerem komiser, eğer Sonic olursa bu bebeğe ne olacak? Bilmiyorum ya, ne olacak bu bebeğe? Sonic ölürse eğer kim bakacak?
Olamaz ya ufaklık, Sonic'in demek bebeği varmış öyle mi?
Evet, ben Sonic'in bebeğiyim.
Hay Allah ya, olamaz ya.
Olamaz doktor bey, Sonic'in bebeği varmış. Onu kurtarmanız lazım. Sonic'in ölmemesi lazım. Evet doktor bey, eğer Sonic ölürse bu çocuğa kim bakacak?
Evet, ne olur kurtarın babamı.
İyi de onun yiyeceğini hapları siz attınız. O hapları benden siz istediniz.
Ne yapın? Neler diyorsunuz siz? Ne yapın?
Bir şey yapı değil evladım. Sen boş ver boş ver, dinleme o doktoru, pis o doktor. Ya doktor bey, görmüyor musun? Bebeği olduğunu bilmiyorduk biz ya, bilmiyorduk. Onu kurtarman lazım.
Yahu ben elimden geleni yaparım ama o hapın hiçbir kurtuluşu yok. Yani onu kurtarmam neredeyse imkansız.
Ya ne olursa olsun doktor, elinden geleni yap, ne olur ne olur kurtar onu.
Tamam, merak etmeyin, onu kurtarmak için elimden geleni yapacağım. Umarım buradaki iğneler işe yarar. Yoksa onu kurtarmam neredeyse imkansız olacak. Hadi hadi iyileş, iyileş hadi hadi ne olursun iyileş. Hayır ya, olamaz, onu kurtaramadım. Ne yapacağım ben şimdi? O çocuğa nasıl söyleyeceğim bunu? Of ya of, bu çok zor olacak. Söylemem lazım. Merhaba, ameliyat bitti.
Kurtardı mı babam? Kurtardınız mı babamı?
Ne olur doktor bey, iyi bir haber verin bize ne olur.
Maalesef onu kurtaramadık. Kalp krizi geçirmiş. Maalesef öldü.
Hey olamaz canım babam. Ben babamsız ne yapacağım?
Olamaz ya, ne yaptık biz? Çocuğu yetim bıraktık. Evet ya, bilmiyorduk ki bebeği olduğunu, bilmiyorduk ya, ne yaptık biz? Merak etme tatlı bebek, senin için her şeyi yapacağız biz. Evet, ne istersen alacağız, hiç merak etme hiç.
Siz alsanız ne yazar? Benim babam yok. Babamsız ne yapacağım ben? Kalbim hep aç olsaydı ama hep babam yanıma olsaydı keşke.
Olamaz ya, gerçekten çok duygulandım. Ağlayacağım şimdi.
Canım babam benim, canım babam. Canım babam, hayır. Beni neden bırakıp gittin babacığım?
Tamam bebek Sonic, artık üzülme ya, ne olur üzülme. Evet ya, ne olursun üzülme artık, biz sana bakacağız hem de çok iyi.
Ben babamı istiyorum ama. Babam benim yanımda olsun istiyorum. Onu çok özledim. Ama benim babam artık toprağın altında.
Of ya, ne yapacağız biz Kerem komiser, ne yapacağız, ne yaptık biz? Bilmiyorum ya, bilmiyorum ne yapacağız biz. He, ne oluyor Kerem komiser, bu da ne? Aa, sizi gidi ahmaklar. Beni öyle hemen öldürebileceğinizi mi düşündünüz he? Hem de sadece bir hapla. He, olamaz, ölmemiş Sonic, ölmemiş. Evet ya, yaşıyor, hem de onu öldürmeye çalıştığımızı biliyor.
Demek benim babamı siz öldürmeye çalıştınız. Göreceksiniz siz kötü adamlar.
Evet, göreceksiniz siz. Bu yaptığınız kötülük yanınıza kalmayacak. Hayır, siz çok yanlış anladınız. Biz onu kötü sanıyorduk. Evet ya, bebeğin olduğunu da bilmiyorduk. Yoksa hayatta böyle bir şey yapmazdık. Kapayın çenenizi. Sizden intikamımızı alacağım. Hem de çok kötü. Sizin işiniz bitti artık.